Kaliforniya, San Jose'deki bir kilisede düzenlenen bıçaklı saldırıda iki kişi hayatını kaybederken üç kişi yaralandı. Gerçekleşen saldırının nedeni araştırılıyor.
Amerika Birleşik Devletleri Kaliforniya eyaletinde San Jose'deki bir kilisede düzenlenen bıçaklı saldırıda iki kişi hayatını kaybederken üç kişi yaralandı. Saldırının ardından bir şüphelinin gözaltına alındığı öğrenildi. San Jose State Üniversitesi kampüsü yakınındaki Grace Baptist Kilisesi'nde gerçekleşen saldırının nedeni araştırılıyor. Akşam saatlerinde meydana gelen olayda kilisede herhangi bir ibadet hizmeti verilmiyordu. Ancak soğuk hava koşullarından dolayı evsizlere kapılarını açmıştı. San Jose Belediye Başkanı Sam Liccardo, pazartesi günü yaptığı açıklamada iki kişinin hayatını kaybettiği korkunç saldırıda Grace Baptist Kilisesi'nde saldırıya maruz kalan kurbanlar ve aileleri için yüreğimiz yaralı. İki kişi hayatını kaybetti. Ağır yaralanan diğer üç kişi için dua etmeye devam ediyoruz. San Jose Polis Departmanı bir şüpheliyi tutukladı açıklamasında bulundu. Güvenlik güçleri son yaşanan saldırıyla birlikte şehirde kırkıncı ve kırk birinci cinayetin işlendiğini bildirdi.